15 yıla vuran
Güreş kızışmışken neden düdük çalıyorsun Muammer Erçelik diyor Ahmet Taşçı.
Şehir Belediyesi Ankara Kulübü'nün pehlivanı Kara Ordu
İşte sert bir elense İsmail Balaban ve Ahmet Taşçı.
Kocaeli Karamürsel Belediyesi'nin pehlivanı.
Er Meydanı Sekapark'ta tarihi bir ana tanıklık ediyorsunuz. Belki bir de Ahmet Taşçı ne zaman kısmetli güreşirken göreceksiniz. İnanın ben de bilmiyorum.
Antalya.
Teşvik 1, Teşvik 2 puan.
Antalya.
Bir kez daha düdük çaldı.
Sayın Ömer İşlek adına güreşiyor.
Muammer Erçelik
Hasan Cengiz. Antalya.
protokolün önüne kadar gittiler.
Antalya Gençlik Hizmetleri
Ama güreşi bırakmıyor Ahmet Taşçı.
Meydanlarının
Biraz da gözleri yandı sanırım.
Serbest
<laughs> Uzun aradan sonra evet, <laughs> enselerden yokluyorlar birbirlerini.
Tokat. Sayın Yusuf Melik Şahin adına güreşiyor.
Teşekkür ederiz Ahmet Taşçı. İyi ki varsın İsmail Balaban.
Evet değerli
Bizlere bu görsel şöleni sunuyorsunuz.
21 yılı
Bugün için biraz ümitlendik. İsmail Balaban Er Meydanı'nda kura çekecek dedik ama sonradan daha hazır olmadan güreşmeyeceğim ama gösteri mahiyetinde bu mücadelede olacağım dedi.
Antalya Büyükşehir Belediyesi
Şöyle dizleyerek paçalara uzandı.
Başar Manisa Akhisar.
Balıkesir Belediye Başkanı adına güreşiyor.
Bir kez daha.
Son zamanlarda gözde baş pehlivanlarımızda.
İnanılır gibi değil. Tam 60 yaşında Ahmet Taşçı.
Kocaeli'ye
63 yaşında.
Bugün burada
63 yaşında 58 doğumlu Ahmet Taşçı.
Kocaeli'liler adına güreş.
Bir efsane izliyorsunuz değerli güreş severler, efsane.
Alkışlıyoruz.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin
Evet, düdüğü çaldı Muammer Erçelik.
Emlakçı iş adamı İbrahim Kabak adına güreşiyor. Mustafa Kemal Karaboğa, Antalya. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı
Evet, düdük çaldı. Tokalaştılar bakalım. Evet, İsmail Balaban yaşayan efsane ustası Ahmet Taşçı'nın elini öpüyor. Tarihi bir an değerli güreş severler. Tarihi bir an, fotoğraflarını da verdiler.